Ses.
Emre üç dakika kaldı ha. Hatta iki dakika kaldı.
Bence de şimdiden ee, hazırlığımızı yapalım.
Bak kodu üç tane C R bitirdim amına koyayım. <laughs>
Emre şu Mehmet'in şeyini atsan oğlum.
Ne oynuyorsun lan Emre?
He? Oğlum attım ya, atmadım mı bana?
Mehmet'in atmamışsın.
Tamam atmadım. Herkes burada mı ya? Alo.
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 Buradayız burada.
Kanka yirmi ile başlayan ben bir kod verdim mi size ya, yirmi seksen beş ile başlayan?
Yok.
Son bir dakika.
yirmi seksen beş ile verdim yok değil mi bak? Tekrar soruyorum.
Yok.
Yok yok.
Kodlarınızı bir kontrol edin kanka. Varsa söyleyin de karışmasın kodlar.
altmış, altmış üç yirmi bir benimkisi. Benimkinin başı altmış üç yirmi bir.
kırk üç, kırk dokuz seksen dörtte benimki sonu. Ay başı.
Aynen sen en baştan başladın zaten. Mehmet al attım.
At.
Ee, bana gerek yok. Ben en azından şey e, siz söyleyin. E, yayıncılıktan alıyorum.
Tamam kanka.
Ha verirseniz e, farm çara koyarım en fazla.
Emre ben de onu diyecektim Emre. Var, fazla varsa ver bana da sarı, sarışalım da açalım burada.
Fazla yok işte ama. Fazla olsa zaten.
Var var. Ben fazla almışımdır.
Ben de isterim bir tane o zaman.
<laughs>
<laughs> on altı kişilik isteseydim o zaman bırakıyorum.
Beni
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Emre şimdi bana
ilgilendirmez.
Emre kendine...
vermedin.
Ya Emre ben de istiyorum ya. Benim niye paketim yok?
Adam haklı al.
Ha benim paketimi ver.
Kimin yok?
Abi herkesin bir bisküviti var. Bizim niye bisküvitimiz yok?
Peskevet.
Açılması lazım şu an. Hala disconnect veriyor. Ne yazıyor Mehmet? Açılmadı. Öyle açılıyor la, açıldı.
Amına koyayım açıldı.
Açıldı şimdi, açıldı. Emre şey. Memo. Uyuma sikerim sen ha.
Ne açıyoruz ne? Human mı?
Uman uman kanka. Tak G Y P S'ye. Nasıl açıldı amına koyayım? Ben niye giremedim?
Oğlum.
Önceden açıksa e,
yirmi Haziran'a mı giriyoruz? yirmi Haziran'a mı giriyoruz?
Evet.
Ben de giremem.
Mehmet gitmesin diye öyle dedim oğlum. Sen de her şeyini her boka atlama amına Emre.
<laughs>
Aga bu disconnect from diyor. Ban mı yedim ben?
Ya yok daha açılmadı ya.
Açılmadı daha çünkü amına koyayım.
Ha tamam.
Benim de, ben de diyorum neden girmiyor amına koyayım.
Ben <laughs> Mehmet gitmesin diye söyledim amına koyayım.
Ünal hepimizi kekledi amına.
Emre
Hepinizin bana beş yüz
Ha.
e, sen benim herhalde şey e, atmadın ya.
elli lira borcu var.
V paketini atacaktın galiba da unuttun.
Neye atmadım? Attım kanka, ben herkes attım.
Hayır ya bu, burada bir ben eksikim.
Özelinize bakın.
Bana atmadı.
Özelden attım zaten.
Yok kanka numara atmışsın ya.
Açıldı. Bak bu sefer açıldı. Yalan söyleyen Emre gibi olsun.
Evet açıldı.
Açıldı beyler hadi.
Karus açtı.
Human human.
Ya Allah Allah.
Evet, DRAKINGAME ikinci Akademi yirmi Haziran yani bugün itibariyle açıldı.
Sen
Hemen pusu girin abi.
Solda toplanak yok. Human Gate'in arkasında.
Pusu girin abi siz.
Ee, D C verdi bana.
Arkadaşlar
şey vermedi lan bu Emre.
Evet, server elli kişi girdi anı itibariyle. <laughs>
ben oyundayım kanka.
Yok paket vermedi.
L'ye geliyor kanka direkt.
Gelmedi işte.
Aa.
Oyundan atıyor ya.
Nasıl oyundan atıyor abi? Benim atmadı oyundan.
Oyunda mıyız? Ben oyundayım aga. Ne oyunu atmadı.
Ben de oyundayım.
Ben de oyundayım.
Diyor.
Bu şeyler giyilmiyor garip bir şekilde, anlamadım.
Ama.
Şeylerin üstü giyinmiyor ya.
Kanada H P üç yüz kırmayı unutmayın arkadaşlar.
Inti yüz on iki veriyoruz, doğru mu?
Ne Switch Premium niye kırmıyor dayı?
Bilmiyorum kanka, ben daha bakmadım hiç site. Ben şu an üstüme şey yapıyorum.
Patoslarla mage kırdırıyoruz herhalde.
Mage mage. Evet.
Bağ, Valkyrielerini kırdıralım. Bağ mı? Nasıl yapıyoruz?
Grypon kanka.
Tamam.
Ee, şey e, mage şey gibi neydi?
Koşma S C bile vermemiş aga bu adam. Pasif.
Int. Int'e vermek gerekiyor.
Veririz kanka. iki yüz on iki vereceğiz abi mecbur.
yüz on iki versen de yine olmuyor ki.
Nasıl olmuyor?
yüz on, yüz on ikinin üstünü yaptım, hala giymiyorum.
Aynen.
Kanka paper giyebilirsiniz diyor zaten ya. Şeyleri giyeceğiz, paper'ları giyeceğiz o zaman. Artı altı veren var ya, onları giyeceğiz abi.
Ya ben onları attım çöpe.
Vallahi ben de attım.
Yani ne bilek böyle bir sıkıntı yaşayacağımızı.
Niye attınız ki kanka?
Kimin aklına gelebilir? Var mı aklına gelebilecek?
Ama geçenleri giymek için iki yüz on iki verilmelidir diyor kanka. Giyiyor ya kanka iki yüz on ikide neden giyilmiyor? Gözünü seveyim.
Şimdi giydi.
<laughs> Arkadaşlar F R yetmiş iki, Lightning altmış, gerisi Master.
Emre C C Master mı?
Kanka bilmiyorum ki şu an C Z durumu nedir.
F R yetmiş iki mi dedin?
Ben şimdi C C olayım.
Siz kaç kaç oynuyorsunuz? F R yetmiş iki dediniz herhalde değil mi?
Ya F R yetmiş iki kanka.
Pot basamıyorum pot. Niye pot basmıyor bu çar? Kanmasın amına koyayım.
Ice mi oynayacağız, L R mi?
Kanka yanı L R yapın. F R yetmiş iki.
Arka kapıdayım ben. Neredesiniz abi?
Geliyorum kanka.
Kanka oyuncu,
Ben en arka kapıda bekliyorum sizi.
Nasıl Emre yetmiş?
oyuncu T C yok galiba burada ya.
Yani S C yok kanka.
Arka kapıdayım ben usta.
Bizde yok.
Tamam tamam.
Bana var.
Emre L R mi oynayacağız?
Kanka L R altmış vereceğim. F R yetmiş iki vereceğim. Hadi C Z arka dört kuleye geçin abi. Ben C Z'deyim. Gelin C Z arka dört kuleye.
Giriyorum.
Knight Empire patlamış kanka.
Kanka zaten belli ki.
Aynen öyle. Reis dediğin doğru çıktı. Burada Undi S C yok herhalde.
Aynen. Ruler kıracağız kanka. Run var ya, onu kırın.
Ha, kırdı mı?
Oradan basacağız.
Aynen, yok işte. Server güzel ya. User'da biraz fazla olay iyi gerçi.
T P üç yüz seçiyorduk değil mi kanadı?
T P üç yüz aynen.
Geldim arka dört kuleye. Kardeş.
Param var amına koyayım. Klan kursu alıyor bu da ya. Acımızı ölüyoruz oğlum biz burada Mehmet.
Evet kendine gel amına koyayım. Ne klanı. Burada alttan Nova hangisi acaba ya?
Dur bir saniye, premium'u kırmamış, ben kırdı sanıyorum.
Arrow niye vermiş bana?
Ben de bilgisayar bir hafif kasma yapıyor. Neden öyle? Oyun oynarken falan.
Yani uzun zaman açmadıysan ekran kartı güncellemen falan vardır. Ya da driver tarzı bir şeyler.
Hadi Emre kur şu partiyi de.
Çünkü öyle sıkıntılar oluyor Knight'ta.
Mehmet gel partiye Mehmet. Kami partiye gel Kami.
Kanada E P alıyorum ben.
Evet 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 kanka.
Başlangıç olarak ne vermiş bu bana ya? Nerede abi benim başlangıç?
Hadi abiler, hadi abiler.
Basma yapıyor anlamadım.
Emre, T C bastın mı?
Daha basmadım.
Bir bak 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 şuna.
Ne attın ki?
Undi.
beş bin yedi yüz can oldu önüyle.
Niye öyle oldu sende?
A K burada.
Tel mi giydin?
Gel var kanka.
Ee, herkes tel giydi değil mi?
Evet. <coughs>
O zaman.
Acele yok abi, adam bilgisayar kasıyorsa halletsin başlarız ya.
Yok yok kasmadır onu bilgisayarı.
C R açtın mı adam?
Daha C R açmadım.
Yok daha.
Da bilgisayarın kasmasını anlamadım ben.
Ay bekleyek, acele yok abi.
Şu arkaya gelsene Mehmet Efendim.
Kanka Nvidia mı ekran kartını çözeyim sana iki dakika.
Ne?
Nvidia mı ekran kartı?
Gelin benimle bakın şu arkalara bakalım neler var neler yok.
Bilmiyorum ki kanka, anlamıyorum ben o kadar.
Hala bilgisayar kullandığı bilgisayar ekran kartını bilmez mi?
Ya laptop kullanıyor götü kırık ya.
Ay, laptop oynanmaz kanka, sıkıntı. Laptoplarda hep sıkıntı var reis senelerdir ya.
Şu arkalara bakalım beş on hem çıkartan bir şey varsa yaparız.
Farma otururuz değil mi?
Ee, ya farma değil, far, farm değil kanka.
Farma çarpıtı.
Aa, gelin şuraya bak, Party Monster atıyormuş. Gelin keselim şimdi, Boro keselim, Balrog keselim, Boro keselim. Party Monster atıyor gel. Geçin D C Premium'a. Bak adam burada dönüyor. Ne dönüyormuş bu? Gel kanka benle gel. Şu Boro'dan başlayalım kanka gel. Avki, Avki neredesin?
Yo ben şey <laughs> al skill derken bir anda dalmış gitmişim.
Nasıl? Ha buraya bak ya. Güzel güzel. Mehmet abi gelin. Party Monster kasalım şurada. Belki çıkar.
Biz vurun da kanka bir dakika.
Buraya ben bir geniye koysam da iki dakika bir makroya baksam.
Tam, tam ya Abraham kim ya?
Makromu ayarlasam.
Neden gelmiyor partiye? Klan, klan tamiri falan yazıyordu. Onun bir yapıp da mı girsem acaba?
Ya sen de kanka gene rese, rese. Oyun açıkta. Şimdi başka oyundan girdin ya.
Kanka aynısına da alalım. Aynısına da alalım ki adamlara kutu vermeyelim.
Beni de parti alır mısınız? Slayer.
Hemen geniye, geniye kur buraya.
Nerede kanka? Neredesin?
Yanındayım.
Geniye kur buraya. Geniye aynı yere gitsin.
Arka kapıda yanındayım.
Şu ikonunu nasıl kapatıyoruz?
Neyi?
Onu nasıl kap? Havada uçuşan skill'ler var bir sürü. Heh, kapattım.
Onu bilmiyorum kanka ya.
Kapattım kapattım.
Şey, Abraham'ı da çekin buraya kanka size zahmet.
Bir saniye hemen buraya atıp geliyorum.
Bir parti monster çıkar. Mehmet komut ver bakayım. Parti sende. Emre şey alabilir misin kanka?
Ne?
Pelerin şeyi.
Pelerin mi?
Ee, cap.
Bir klient tamiri yapıyorum bakalım.
Adam şimdi ya.
Bu D C Plus'lar nerede burada arkadaşlar?
Efendim?
D C Plus'lar nerede satılıyor?
Büyük ihtimal üstüne düşer kanka bankaya.
Ee, Sundres'te satılıyor direkt.
Ya da şeyi kırdıysanız, mining'i kırdıysanız mining'den atabilir bankaya.
Şunu mesela yok bizde.
Kanka senin internetin çok kötü ya.
Benim mi?
Ee.
Allah Allah.
A, o, a, o sesi çıkıyor. Bak şeydeki Atletikeler buraya gelmiş. Turko'daki.
Atak River'ler he. He aynen.
Ee.
Ha, buradalar.
Haydi Monster. D C Premium'da değil mi herkes?
Evet.
D C Premium'dayız.
Aha, D C getir de belki şey atar kanka, parti monster atar. Direktmen gireriz.
Kanka başkan benim hala şeyimi vermedi. <laughs>
Gerçekten vermedi.
Gerçekten vermedi. Ben neyse yayıncılıktan aldım ben. Ama
Ama sen söyledin yayıncılıktan geliyor
Bana
yok, şaka yapıyorum
vermeyin
verme dedin
kanka, verme.
bana diye.
işte.
Para vermeyin dedik kanka.
Geçti o şimdi.
He.
Gel. Sen kendi anladın.
Yo yo. Ee, yok dursun o esprisi hala ya.
Bak bu kestiğinizden parti monster çıkmasa bu Boron'un elindeki Mehmet'e gir.
Yine Mehmet'e ayaküstü bir şey soktun amına koyayım.
<laughs> Kanka Mehmet benim canım ya. Kardeşim o benim. Tek kanka.
Burada iki çar üstü girilmiyor mu abi? Şurada iki tane mi giriliyor?
Üç tane çarla birlikte girebiliyorsun.
Yan çar açamıyorsun ama.
Yan çar açabiliyorsun direkt. Ha, yan çar açamıyorum pardon.
Yan çar, böyle akademilerden hiçbirinde yan çar açamazsın.
Aga ben oyuna girdim. Yan çar aç, üçüncü çar açacağım. Blocked falan diyor. Black diyor. O ne demek amına?
E, açamıyorsun işte.
Açamıyorsun.
Banlandın kanka.
Harbi ben banlandım mı?
Yok, şaka şaka banlanmadın kanka.
Yok yok. Ç- üç çar açamıyorsun.
Yani üçü de premium ama niye açamıyorum anlamadım.
Neredesiniz kanka?
Boradayız.
Boro.
Değil mi?
Tondan beni alsanız ya.
Ben. Biraz para kasalım da. Alın çekin bizi Emre'yle.
Aman hemen geniye koymuşlar bile be.
Abi biz böyle seri tık hızlı.
Kanka parti motoru satarız ya biraz. Acelemiz P K'ya acelemiz yok Emre, biraz farm atalım, item yapalım, ondan sonra şey yaparız ya, P K atarız. C C R de açmadı zaten.
Yok yok kanka, sıkıntı değil.
C R açsa da yüksek.
Undi ile aynı can oluyor kanka.
Gerek yok o zaman ya.
iki K H P basıyoruz.
Hı hı.
yedi S C mi basıyoruz? Aynen. S C basıyoruz. Durat basıyoruz.
Bak deko meko çıkıyor buradan.
Abi beni de çeker misiniz Abraham'ı? Ee, altını sıradayım.
Mehmet acelemiz yok kanka. Şu anda C R açmadı zaten. Abraham'ı çekin. Koyun Geni'ye.
Buna geniye koyuluyor, staff koyuyoruz değil mi?
Hı hı.
Bu şeyleri nasıl kapatıyormuş? Skill'ler çıkıyor onlara.
Ha onları nasıl yaptın sen? Şey.
Kanka söyleyeyim size hemen F ona basın. E, game, game kısmına gelin kanka, bak sağ en altta show icon diye bir şey var kanka.
Bastım.
Rabbit, show rabbit level'ın altında yazıyor hemen. Onu off yapsın kanka.
Of.
Sağa doğru itin yani.
Tamamdır. Aha bir tane düştü bak.
Park Monster.
Hey.
Hayırlı işler.
Biliyorum bu işi ya.
Kanka dört dört. Alo.
Aldım.
Eyvallah.
Ben bu işi biliyorum ya.
Adam adam.
Sakın sokma abi sok demeden. <laughs> Yanlışlıkla sokarsın sokarsın. Bu niye şey yapmıyor? Malis atmıyor.
Oranın oranı neydi? Şey, Balrog.
yüzde on beş. Hepsi aynı aynı kanka. O da aynı, o da aynı.
Yok lan yirmiymiş. sıfır yirmiymiş şey.
Bora Bora, Bora daha iyi, boş ver. Şeyde atsa iyiydi ha. Para mara atsa.
Aynen.
Kanka dediğim gibi acelemiz yok. Şey açmadı. C R açmadı. İtemimizi yapalım. Paramızı kasalım. Birer tane daha parti motosu çıkarsak yeter bize ama.